Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Yeni bir video ile karşınıza geldim. <coughs> Açılışı hasta bir şekilde yapıyorum. Sesimden anlaşılıyordur. Ne yazık ki gribe yakalandım. Etrafta salgın var. Lütfen kendinize dikkat edin. Sesim bir gidiyor bir geliyor. Gün içerisinde nasıl olur bilmiyorum. Evet, güne haydi başlayalım. Şimdi Ömer Alparslan'ı okula yolculayacağım. Sonrası da gelişi güzel devam edecek. Alparslan. <laughs> Hadi anneciğim, Allah'a emanet ol.
Aman
Seni seviyorum oğlum.
Ben, ben de seni buradan sen gideceksin.
Oy, öpecek misin? <laughs> Tamam aşkım, hadi öpüyorum seni. Allah'a emanet ol. İyi dersler.
Bir derste.
Hadi öğretmenlerin arkadaşlarına güzel güzel vakit geçir. Hadi.
Tamam.
<laughs> Evet, Ömer Alparslan. Evet arkadaşlar, Ömer Alparslan kreşe gitti. Şimdi kahvaltı hazırlığına başlıyorum. Çayımı koyacağım. Menemen yapacağım. Domates ve biberlerimi yıkadım. Bu arada biberler ve domatesler ablamın kendi Silivri'deki yazlığındaki bahçeden. Şöyle göstermek istiyorum. Şimdi bunları doğrayacağım. Menemen hazırlayacağım. Pek iştahım yok. Kendime ne hazırlayacağım daha karar veremedim. Belki yulaflı karışım yaparım. Şimdi hızlıca biberlerimizi doğrayalım. Bu arada arkadaşlar şurada bir demirli rafım vardı. Videoları sürekli izleyenler biliyor. O düştü arkadaşlar geçen gün. İki buçuk yıldır Japon yapıştırıcısıyla duruyordu. Geçen gün düştü. Kadir Bey bir yapıştırıcı almıştı ama pek sağlam çıkmadı. Tekrar alıp yapıştıracağım. Duvar inanılmaz boş duruyor ve kötü duruyor. Aslında tezgahım da çok kısa. Tamamen bu kadar. Ama yine de buranın boş durması beni rahatsız ediyor. Kötü duruyor. Evet. Biberlerimi ocağa aldım. Biraz sıvı yağ ekledim. Biberlerim kavrulsun. Domateslerimi ekleyeceğim. Evet, biberler biraz kavruldu. Domateslerimi ekliyorum. Biberler domatesle de biraz kavrulur.
Biraz tuz ekledim arkadaşlar. Şimdi yumurtasını ekleyeceğim. Kadir Bey'in kahvaltısını hazırladım. Şimdi kendi kahvaltımı hazırlayacağım. Kefirli bir karışım yapacağım. Hem hastayım, iyi de gelir. Biraz kefir ekliyorum. Yeterli bu kadar. Siz bardağınızla da kendinize ayarlayın. Birazcık da yulaf ekleyeceğim. Yulaf da şöyle yarım çay bardağı kadar ekliyorum. üç tane kayısı ekledim arkadaşlar. beş altı tane de çilek ekliyorum. Ve daha sağlıklı olması için ve tok tutması için de biraz da chia tohumu ekliyorum. Şöyle iki çay kaşığı ekledim. Hatta birazcık daha. Chia tohumunu arkadaşlar ben bunu kullanıyorum. Saklı Doğan'ın markası. Aktarlardan bulabilirsiniz. Ve şimdi bızlatacağız. Arkadaşlar sesim biraz kötü. Bunun için kusura bakmayın. Evet. Evet arkadaşlar. İçeceğim hazır. Şöyle. Benim kahvaltım da bu. Evet arkadaşlar, kahvaltımız hazır. Kadir Bey'in yumurtası birazcık fazla pişirdim galiba. Neyse. Hastayım daha, bir şey olmaz. Hızlıca kahvaltımızı yapalım. Arkadaşlar buna çilek fazla koyarsanız eğer e, rengi böyle daha pembe oluyor. Daha güzel oluyor. Tabii ben kayısı koyduğum için de rengi böyle oldu. Hemen kendime şöyle bir tepsi hazırladım. Kadir Bey de çay tabii ki de. Hemen hızlıca kahvaltımızı yapalım. Sonra bir sürü işim var. İşlerimi yapacağım. Arkadaşlar bir çamaşır yığınla karşınızdayım. İki makine katlanılacak çamaşır var. Bir makinesi de dışarı asıldı. Kadir Bey astı sağ olsun. Şimdi bunları hızlıca katlayacağım. Özellikle Ömer Alparslan'ın kıyafetleri çok çıkıyor arkadaşlar.
Kreşte de hem sabah giderken ayrı giyiyor. Orada da üzerine yemek döküldüğü zaman ya da kirlendiği zaman değiştirdiği için ekstradan fazla çıkmaya başladı. Ömer Alparslan'a birkaç tane zıbın, birkaç tane de üst almam gerekiyor. Şart. Ee, akşam yemeğinden sonra eğer böyle rahatça A V M'leri gezebileceğimiz şekilde vakit kalırsa ve Esvakiki'ye gitmeyi düşünüyoruz. <clears throat> Bakalım. Neyse ben hızlıca bu çamaşırları katlayayım. Ömer'in kıyafetlerini ben hurçlara koyuyorum genelde. Kazaklarını ve takımlarını askıya asıyorum. <coughs> Ama diğer kalanları hurçlara koyuyorum. Kendi dolabı yok çünkü benimle aynı dolabı kullanıyor. O şekilde daha toplu oluyor. Şimdi ben hızlıca bunları katlayayım. Şimdi kendimize şöyle ıhlamur hazırlayacağım. Boğazlarımızı yumuşatması için su kaynatmıştım. Onu ekliyorum. Ihlamur ekleyeceğim. Bir de şöyle dut kurusu ekleyeceğim arkadaşlar. Bu dut kurularını babamın arkadaşı sağ olsun Elazığ'dan geldiğinde vermişti. Şöyle bir on on iki tane ekliyorum. Hatta on beş on altı tane ekledim. Bir on beş yirmi dakika kadar böyle dinlendireceğim. Böyle kalsın, dinlensin. Sonra içeceğiz. Şöyle yanına portakal da koyacağım arkadaşlar. Şifa olsun inşallah. Şöyle. İnşallah güzeldir. Hamurla dut dinlendi bir on on beş dakika. Şimdi servis edeceğim.
Evet, ıhlamuru içip boğazlarımızı inşallah yumuşatalım. Evet, tekrardan mutfağa geldim. Şimdi akşam yemeği için bir şeyler hazırlayacağım. E, rahatsız olduğum için burnum tıkalı. Burnum tıkalı olduğu için de başıma ağrı yapıyor. E, böyle pek bir şey hazırlama isteğim yok. O yüzden birazcık kolaya kaçacağım. Bu akşam e, buzlukta içli köftem vardı. Onları haşlayacağım. Yanına da mantı yapacağım. E, yanına da salata yapacağım. Bu akşam böyle olsun, gayet de yeterli. E, buzlukta böyle yiyecek bir şeyler olunca iyi oluyor gerçekten de. Kızartma falan da koymuştum. Böyle hasta olduğumda, yorgun olduğumda gerçekten de kurtarıcı oluyor. E, haydi şimdi beraber hazırlayalım. Evet, burada mantım haşlanıyor arkadaşlar. Mantımı koydum. Mantı haşlanırken de salatamızı yapalım. Bu arada arkadaşlar size şöyle göstermek istiyorum. Burada böyle boru ve şöyle kablom var. Kablo inanılmaz uzun. Yani şu fiş kablosu falan çok uzun. Ben çaycımı hep burada tutuyorum. Ee, inanılmaz beni rahatsız ediyor. dört yıldır bu evde oturuyorum ama e, bu sene iyice beni rahatsız etmeye başladı. Buraya bir şeyler saracağım ama bu uzun kabloyu çözüm bulamıyorum. Herhalde şunu kesip takmam gerekiyor. Neyse, hadi salatamızı yapalım. Salata malzemem bitmişti arkadaşlar. Aldım. Şöyle yeşil soğan, kıvırcık, markete gittim. Mor lahana, havuç falan evde vardı. Arkadaşlar şu pastillerden kullanıyoruz. Böyle boğazımızı rahatlatması için Kadir Bey'le. Gerçekten de bunlar güzel oluyorlar. Eğer hiç kullanmadıysanız bunlardan tavsiye ederim. Evet, şimdi salatamızı yapalım.
Arkadaşlar içli köfteleri ben yaparken de göstermiştim. Böyle bu kutularda saklamıştım. Şöyle gördüğünüz gibi hiçbir şey de olmuyor. Ve biz bunu yapalı bayağı oldu. YouTube'a yüklemiştim ben videoyu. Şimdi içli köftelerimi haşlayacağım. Su kaynadı arkadaşlar. Biraz tuz ekliyorum. Şöyle karıştırıyorum. Ve içli köftelerimi ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Altını kısıyorum. İçli köfteler pişince arkadaşlar yukarı çıkacak. O zaman piştiğini anlıyorum ve buzlu bir şekilde attım. Bu şekilde hiç tadında bozulma olmuyor. Arkadaşlar tavaya tereyağını aldım. Çok azıcık da sıvı yağ ekleyeceğim. İçli köfte sosu için donmasın diye bu kadar yeterli. Sadece donmasın diye ekliyorum. Arkadaşlar şöyle şu kadarcık salça ekliyorum. Sadece renk ve tat vermesi için çok azıcık. İçli köftelerim de yanda haşlanıyor. Şöyle salçamı da kızarttım. Pul biber ekliyorum. Köftenin suyundan çok azıcık ekliyorum arkadaşlar. Çok eklemedim. Böyle bir sos hazırlıyorum. Ve haşlamış olduğum içli köftelerimi alacağım. Birazcık pul biberi ekliyorum. Şöyle karıştırarak birazcık bu sosta kalacak. İçli köfte böyle çok lezzetli oluyor. Biz haşladığımız zaman sadece haşlamıyoruz. Haşlayıp yemiyoruz. Bu şekilde sos yapıyoruz mutlaka. Arkadaşlar böyle biraz sumak ekliyorum.
Tuzunu ekliyorum. Ekleyeceğim. Bu zeytinyağını Bursa'dan amcam sağ olsun alıp vermişti. Şöyle yeterli. Ve limon. Bolca limon. Salatayı ekşi seviyoruz arkadaşlar. O yüzden bolca ekliyoruz. Evet. Arkadaşlar salata gözünüze çok gelebilir ama biz Kadir Bey'le yiyoruz. Ben genelde salata ağırlıklı yiyorum zaten. Bu akşam da öyle olacak. Mantı çok yemeyeceğim. O yüzden gözünüze çok gelmesin. Kalan sosu da arkadaşlar tavamdaki şöyle mantımızın üzerine gezdiriyorum. Oh, mis gibi oldu. Mantıyı arkadaşlar bol sarımsaklı yaptım. İyi gelir inşallah. Evet, akşam yemeğimiz hazır. Neden ağlıyorsun? Bakar mısın bana? Neden ağlıyorsun ha? Saçımı tarayacakmış. Onun için ağlıyor arkadaşlar. Biz yemeğimizi yedik, çıktık şimdi. Tamam, eve gelince saçımı tararsın. Tarayla çıktı. Şimdi gideceğiz, ona bir şeyler alacağız. Ben normalde S V ikiye gideceksem Marmara Formya'da Star City'dekine gidiyordum. Ama Ömer Alparslan akülü arabaya binmek çok istedi. Kırmayalım dedik. O yüzden Airport'a geldik. Onlarda akülü arabalar yok. Şimdi güvenlik noktasından geçeceğim. Airport'taki S V iki inanılmaz küçük ve hiçbir şey yok. Ama inşallah bulurum. Zaten çok fazla bir şey aramayacağım. Zıbın alacağım Ömer Alparslan'a. O yüzden inşallah buluruz. Hemen bakalım. Girdim mağazaya. Şöyle neler varmış bakalım beraber. Şöyle takımlar var. Bunlar güzel. Bunlardan Ömer Alparslan'da da var. Fiyatı şöyle.
Şöyle bir takım var. İkili kazak. Önü desenli, arkasındaki düz bir kazak modeli. iki yüz seksen T L bence gayet uygun. Şöyle botlara, ayakkabılara bakalım. Burada seçenek çok fazla yok arkadaşlar. Ama Marmara Forum'da ve Star City'dekinde çok fazla seçenek oluyor. Ben genelde oradan alıyorum. Evet arkadaşlar, size ne aldığımı göstereceğim. Bu arada sesim bir gidiyor bir geliyor. Şu anda daha kötü oldu sesim. Neler aldığımı göstereyim. Sonra da kapanışı yapayım. Ömer Alparslan şöyle örümcek adamlı bir şeyler istiyordu bizden. Ama ben bu tarz şeyleri sevmediğim için hiç almıyordum. Onu mutlu etmek istedim. <clears throat> Böyle bir tane kazak aldım ona. Bunun fiyatı iki yüz T L'ydi. <clears throat> Şöyle iki tane uzun kollu da zıbın aldım. Kısa kollu istiyordum aslında. Kısa kollu bulamadım. Bunu da yüz elli T L'ye aldım. İki tanesini. Bir tane şöyle kazak aldım çizgili. Bu çok hoşuma gitti. Önde de cepleri var. Ömer Alparslan böyle cepli şeyleri çok seviyor. Bunu ne kadar aldım? Bunu da iki yüz elli T L'ye aldım. Bu çok güzel. Bunu altına gömlekle de giyebilir. Sade de giyebilir. Bunu da başka bir mağazadan aldım. Siyah bir tane eşortman aldım. Lazımdı. Bu bayağı bir büyük. İnşallah çok büyük olmaz. Yaşı yoktu. İki tane külotlu çorap aldım. Havalar artık serinlemeye başladı. <clears throat> Ben külotlu çorap giydiriyorum Ömer'e. Çünkü serin oluyor hava. Şöyle iki tane de külotlu çorap aldım. Evet, alışveriş bu kadardı. Umarım bu videomu beğenerek ve keyif alarak izlemişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.